Şimdi hep başkanımızın şikayetçi olduğu ve hoşnut olmadığı bir durum vardı. Başkanımız burada söylerdi, Sayın Başkan. Niye bir aday çıkarmıyorsunuz? Niye gelmiyorsunuz kardeşim? Hep ben mi yapacağım? Gelin çıkarın derdi. Şimdi demokrasilerde bazen böyle sistem patinaj yaptığı zaman, tıkandığı zaman bunun için bir enstrüman vardır. Ne yaparsınız? Döneminizin ortası da olsa, başı da sonu da olsa güven oyuna gidersiniz. Bu güven oyu sistemdeki bütün gerilimi boşaltır, herkesi tekrar bir araya toplar. Eğer Sayın Başkanım ve yönetimim bu konuda aynı düşünüyorsak ve hoşnutsuz olduklarını da işte açıklamalarından biliyorum aday çıkmadığı için. Siz bir güven oyuna gidin, bir olağanüstü genel kurul kararı alın. Aday yok diyordunuz. Ben adayım ve bu salonda da daha bir sürü aday olacak bildiğim insanlar var ama ben onların adına konuşmak haddime değil.